Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır hasta olan dayım Mahmut Şahin İstanbul'da vefat etti. Onun cenazesini İstanbul'dan alıp memleketimiz olan Ordu'nun Mesudi ilçesi Güvenli Köyü'ne getirip orada dayıma olan son vazifemizi yaptık, onu defnettik. Şu anda dönüş yolundayız. Neredeyiz? Amasya'nın Taşova ilçesindeyiz ve mola verdik. Kıymetli arkadaşlar, bana mesaj yoluyla başsağlığı dilekleri ileten kıymetli dostlarım, sizler henüz mesajlarınıza cevap veremedim. İnşallah en kısa zamanda mesajlarınıza cevap vereceğim. Mahmut dayıma Allah'tan rahmet diliyorum. Bizimle beraber cenazemize katılan köylülerimiz, akrabalarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Yine aynı şekilde bizim köye gelmemize vesile olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi, yine Ümraniye Belediyesi'ne teşekkürlerimi sunuyorum. Muhtarımız, mahalle muhtarımız Yaşar Karataş bizi yalnız bırakmadı. Yine dernek başkanımız Rüstem Karabulut bu acılı günümüzde bizi yalnız bırakmadı. Hepsine çok ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, başka videolarda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik buradan sizlere sevgiyle selamlıyorum. Allah'a ısmarladık. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumma ileyna turca'un. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Uzkuru mevtâkum bil hayır. Sadaka Resulullah fîmâ gad ev kemâ kâl. Yüce Rabbimiz Ankebut suresinin 57. ayetinde bizlere şöyle diyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise hadisi şeriflerinde bizlere şöyle diyor. Sizden biriniz vefat ettiği zaman arkasından iyilikle, iyilikle yad edin. Hayırlarını zikredin. Hayırlarını, iyiliklerini, güzelliklerini insanlara hatırlatın diyerekten.
ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في
Hadi çağıra çok çok selam söyle. Hadi biraz oraya gideyim. Yiyelim. Hadi sağ olun. Ayakları Kabe'ye gel.
Görüyorsun değil mi nasıl dalgalanıyor bayrağımız?
Sizin eşek sizi.
Hadi buyurun. Hadi. Hadi. Şey Fikret hadi güzel merhaba haydi kalkıyor. Bunlar. Abi sen nerede? Allah'ım yarabbim abi.
5 milyon lira var. 520 dolar bile para var. Orada en çok sıcak 18-20 derece. Ondan yukarı çıkmaz. Şimdi para verdim ama. Para getirsen.
Ateşini tutarsan düşecek ya sana.